Zihnimiz, algılama şeklimiz, anlamamız, konuşmamız, kendimizi ifade etmemiz, fikirlerimiz, öğrenme şeklimiz, zihnimizi çalıştırma kapasitemize kadar her şey astrolojide Merkür'le ifade ediliyor. Bazen kendimizi ifade edemeyebiliriz, bazı insanlarla anlaşamayabiliriz. Böyle durumda kişinin Güneş burcu yerine Merkür burcuna bakmak lazım. Merkür burcundan da ziyade acaba retro mu ya da S pozisyonunda mı, yani durağında mı, onu bilmek lazım. Özellikle Merkür'ü S pozisyonda durağan olanların algılama şekilleri, konuşma şekilleri, bir konuya takılı kalma durumları daha farklı olacaktır. Tabii ki bu S pozisyonu acaba retroya girerken mi oldu ya da retrodan çıkmak üzereyken mi oldu? Retrodan çıkmak üzereyken S pozisyonları biraz daha verimli çalışabiliyor. Ama hepimizin her alanda farklı bir dili olduğunu ve bunu her seferinde farklı gezegenlerin yerleşim kalitesine bağlı olarak değerlendireceğimizi unutmayalım lütfen.